Oğlum burada adam var lan.
Marked a location.
Ne şurada araba.
Bot mu lan bu? Kardeş neyi dolaşıyorsun sen?
Çaylı arkadaki kaldırma kulesinin orada helo yok muydu?
Valla orayı radar gördü mü görmedi mi bilmiyorum da bizim radardaki tek araç buydu.
Bir yere bulaşmadan direkt size geliyorum.
Bunu da roket mermisini alacağım ama roketim yok.
Al sen de. Ben sana roket gösteririm.
4 kişi var üstte.
Kanka baskına hazırlanalım Fatih. Var mı roketin?
Keskindeyim ben.
Ha, helikopteri kullanabilir misin kanki bizim için?
Kullanırım, roket mermim var epeyce.
Tamam geliyoruz o zaman.
Bende M79 var.
Adam açıkta.
Orada roket bulmuştum ya. Şeyde var çayda. Baydın mı lan?
Dur ben bu evleri bir gezeyim.
Adamlar üstten çıktı.
Üstten çıktılar mı? Girelim mi Çaylı'yla üste? Çaylı dur orada.
Çek hacı. Biden'ı çek.
Çaylı dur orada dur. Geliyorum.
Gel gel ben buradayım. Burada açıktayım.
Aha öldürdü onu.
Birini çektim.
Fatih.
Birini çekti.
Gel gel. Kanki roket mermisi versene bana.
Şurada roketlerseniz ağaç dibi.
Enemies ahead.
Çaylı bana roket mermilerini atsana. Aha ötekini de baydı.
2.
Devam et kanki. Nerede Fatih?
Enemies ahead.
Ağacın orada la.
İki kişi baydım onu. Çektim orayı.
Çektin mi? İkisini de.
Aha biri burada.
Üste vursana. Çaylı.
İneyim mi direkt?
İnin.
Baskın yedi. Baskın yedi.
Kanka bakacağız hemen.
Güzel. Bura boş. Bunlar sevenliği basmış biz gidince.
Fatih seni almaya geliyorum. Çaylı sen dur istersen kanka.
Temiz. Temiz temiz.
Ha onu da aldı.
Fatih seni almaya geliyorum kanki. Üste de gelen olabilir şimdi.
Bana da bir rpg getirin be. <laughs>
M4 var bunda.
I got supplies.
M24 var burada.
M24 aldım. Çaylı rpg mermisi aldım sana.
Muhsin de var. Yok yok hacı, M24'ü bırak, rpg al sen. Burada M24 var.
Tam sana rpg aldım çayda.
O adamda varsa.
Ben alayım bu joru.
Atıyorum o zaman.
At birini.
Gerçi burası açıldı ya. Üst açıldı.
Hadi gidelim.
AVM var.
Alırız. Severiz. Gerizekalı üstünü niye boşaltırsın ki?
<laughs>
Ne güzel zapt etmişsin.
Biz ayrıldık ya.
Bir bot uğruna.
8 de var. Boğazı da var.
Bot uğruna gitti onlar ya. Botu vuracağız diye çıktılar dışarıya.
8'e attım Fatih. O keskin komp attım Fatih.
Bir dakika hacı, orada bir tane adam gördüm, onu indirmem lazım hadi.
Kasma var.
Basma var.
O acıları aldınız mı?
Aldım.
Ben almadım.
Buraya şey attım. Sandığın yanına roket mermisi attım.
Dörtlü mü çıktı lan çayda? Aha.
Dörtlü çıktı.
Tepeden atış var.
İlgileneceğim bir dakika.
Vuramadı. Yolla o acayı be.
Göndereyim lan. Doğru söylüyorsun. Tepenin arkasındalar.
Firing sounds detected.
İçeri kaçtılar. İçeri kaçtı adamlar.
Bu kadar da vurulur mu?
Ağaç dalından göremiyorum yani.
İçeri kaçtılar herhalde kanki.
İçeri kaçtı biri de.
O hantal hantal onunla gitme.
Hala içerideler.
Yetişiyor mu buradan oraya?
İçerideler.
Yetişti mi?
Evet evet içerideler.
Yetişiyor.
Bir siyah daha mı geliyor?
Yok.
Yok, senin siyahının sesi o.
Baga girmişti.
Arkanızda
İçeridelerse ben de geliyor.
helikopter var.
Gördüm. Ezrail'in torunu.
Baydın mı? Sen gitme ben gideyim. Bende ayak sesi yok.
Gel gel. Aldım gel. Gel gel aldım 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 gel.
Aldın mı?
Aldım. İsrail'in torunu ha.
İsrail'e selam söylesin. Şimdi
3x 2x attım içeri. Aha ayak sesi çayda. Gelen var.
bot bot.
M4 var botta çayda.
Tamir kitimizi alalım.
Botta.
Bende var hem de.
Hadi.
60 roket yeter ya.
Fatih orayı temizlemişsin la. Adam kalmamış orada. Kanka.
Oha. 4, 5, 6, 7.
Aa burada adam var. Kasıyor. Ha şeyde sandığın oradalar. Çaylı. Çalıştır.
Çalıştır dörtlüğü.
Selamun aleyküm. Yetişmez herhalde ya.
Nasıl yetişmez?
Yetişiyormuş.
Onlar birine sıkıyorlardı.
Yapıştır.
Onlar birine sıkıyorlardı.
Biri eve mi kaçtı?
Baygındı bunlar.
Biri eve kaçtı sanki Ortadoğu'ya.
Kanki helikopteri korunaklı bir yere koy da.
Sanki.
Fatih. Sen de bir AWM fight'ına girebilirsin burada.
Burada adam olabilir.
Watch out!
Sandığın başında da beklemezsin be birader. Adam kaldırdılar.
Ne gelen garibanlar yok mu ya? Şöyle çökeceğimiz.
Adam kaldırdılar. Şurada adam kaldırdılar. Bayağı bir iki kişi falan kaldırdılar. Bak işaretledim kuleyi. Pochinki kulesi.
İki kişi kaldırdılar. Solda helikopter patlamış. Aynen buradalar.
Çalıştır dörtlüğü. Direkt
Çaylı bizi vurma.
Az daha yaklaş.
dibi, direkt dibi.
Al bakayım emmoğlu.
Çaylı bizi vurma.
O adam şey attı bize, güdümlü attı.
Patla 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 patlayacak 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 yine yine.
Değiş, değiş. Atla atla.
Oha! Nasıl yandı lan böyle?
Kendin vurdun lan başta. <laughs> Hele sen vurdun kanka.
Yok lan. Sıkmadım ben. Ben sıkmadım. Sonradan sıktım ben. Birini baydım. Tamir kiti basacağım. Helo'ya.
Şurada ev köşesi, ev köşesi. Bas, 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 bas.
Enemies ahead!
Roket bas.
Dur tamir kiti basıyorum.
Evin içindeler. Çaylı o evin altındalar.
O iki kişi bomba kıyafeti var.
Dışarıda adam yok değil mi?
Leş geldi.
Benim baygın geldi. Bomba atıyorum içeriye.
At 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 at.
Birini burada baydım ben.
Bunun arkasında.
Watch out!
Helikopteri alsaydın da kanka.
Baygın.
Watch out!
Burada galiba.
Bir kişi kaldı bunlardan.
Buraya kaçmış olabilir. Buraya baktım ben.
İki kişilerdi bunlar.
Aha bana attı.
Yo ben attım ben. Pardon Çaylı. Bomba kıyafeti var burada Fatih.
Evet.
Aldım ben.
Marked an enemy's death crate.
Diğer adamlara şeyde herhalde Çaylı. Uzakta kaldı herhalde.
Gel gel Çaylı gel.
Ya ben de var ya, helikopter çalışıyor. Ben de ne yapıyorsun?
Sen de hello mu arıyorsun?
<laughs> Çıkmaya o kadar odaklanmışım ki.
Aa o da öldü. Alperen de öldü. Onların tek kalan arkadaşı da öldü. Alperen de muhtemelen.
Önümüzde red zone var.
Gir kanki oraya da bir parçalayalım.
Mars. Fatih geçenki gibi. Faydalanırız.
Yüksel biraz.
Bu evde sanırsam.
Yüksel yüksel yüksel.
Yükselmiyor.
Şimdi yükselir ya. Sağ evlerdeler 3 katlıda.
Çatı, çatı.
Emmoğlu.
Oğlum dörtlünün şeyini avantajını
Emmoğlu heykel gibi duruyorsun orada be.
helikopter sesini de duymuyor herhalde.
O ev var ya. İnliyor şu an onlar, inliyor. O dörtlü patlayınca.
Hayır anlamadım.
<laughs>
Evi deler geçerim var ya.
Anlamadığım şey helikopter sesini de duymuyorlar herhalde. Put gibi orada bekliyor.
Adam resmen bizi iplemedi ya.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi Çaylı?
O demire baga girdi önce.
Daha önce videoda yine bu binada öldürdüğümüz adamı vurdun az önce. O TZKN bilmem ne var ya.
Gene mi burada vurduk onu?
Ha, gene burada bulduk.
Akıllanmamış ha, biz ne yapalım?
Bir Suriyeliler kaldı herhalde.
Üçlü. Hadi onları da arayak.
Basıyor.
Bunlar kime red zone verdiydi acaba?
Bence bu salaklar kendi kendilerine attı.
Bas bas bas.
Kendi kendilerine atmazlar ya. Bir sebebi vardır. Bura aşağılardan falan mı gelecek adamlar acaba? Rozhok'tan falan mı gelecek? O kadar da
Araç önümüzde.
Şurada araba durmuş.
Watch out!
Şurada araba durmuş.
mavideler mi acaba?
Kasma var. Kilitleniyor.
Benzin istasyonu, benzin istasyonu. İstasyonun çatısına inebilecek misin Fatih?
Yok.
Benzin istasyonu kanka. Yapma gözünü seveyim, yok deme.
Yok hacı yok. Soldan atıyorlar.
Yok la istasyonda.
Dur bakayım.
Çok kötü vuruyorlar değil mi Joe?
Göster la kelleyi.
İstasyonun arkada araç var.
Oy, oy gösterme kelleyi. Kit olsa şunu çatıya inerdik ya.
Ben gönderdim.
Firing sounds detected.
Oğlum canımı sıkıyorsunuz bak ama.
Ya nereden sıkıyor bu ya? Tıtıp tıtıp yapıyor.
İstasyonun içi kanki.
Kapıda. O kapıyı bir görürsem şuradan.
Fırsattan istifade inebilir miyim acaba şeyden ya?
İndim ben.
Çatıya.
Gelebilirsin bence. Hemen yanımdalar. Bana geliyorlar. <laughs> Bir kişi daha var. <laughs> Gönder, aynı yere gönder.
Zehir, zehir.
<laughs> İlaç ilaç. İçeride adam kaldırıyor kanka.
Araç.
Oğlum canın kalmadı lan. <laughs>
Nickimi değiştireceğim bundan sonra. Zehir yapacağım.
Çayla yine çalmışsın la. Bir sürü çalmışsın la hem de.